Zatürre aşısını herkes yaptırmalı mı? Hayır. Zatürre aşısının özel bir grubu vardır. Yani zatürre aşısı yaptırması gereken hastalar şu şekilde tanımlanabilir. 65 yaş üstü hasta grubu, kronik hastalığı olan hastalar veya kanser hastaları, diyabeti olanlar, bağışıklığı baskılanmış olan hastalar ve boz kaçağı olarak tanımladığımız özel bir hasta grubu mutlaka aşılanmalıdır. Ayrıca dalağı alınmış olan, yani splenektomili veya dalağı fonksiyon görmeyen hastaların da zatürre aşısını mutlaka yaptırması gerekmektedir. Ayrıca kronik alkolizmi olanlar da zatürre aşısını mutlaka yaptırmalıdır. Peki zatürre aşısını her yıl mı yaptırmalısınız? Hayır. Zatürre aşısı iki çeşittir. Bunlar özellikle 5 yılda bir tekrarlanabilen bir grup aşımız vardır ve bağışıklık yanıtı neredeyse ömür boyu, yani aslında daha uzun süren bir aşı grubu vardır. Bu aşıların özelliklerine bağlı olarak en erken 5 yılda bir tekrarlanmalı veya tekrarına hiç gerek olmayabilir.